İfşanın da böylesi. MasterChef 2020'de haftanın dedikodularına damgayı elenen ismin babası vurdu. O paylaşım kafaları karıştırdı. Elenen yarışmacı açığa çıkarılmış oldu. TV8 ekranlarının sevilen yemek ve yarışma programı MasterChef Türkiye ifşa haberleriyle sık sık gündeme gelmeye başladı. Hatta bu son haftanın ifşası gündeme bomba gibi düştü. MasterChef'te ifşa şoklarının bugüne kadar en büyüğü yaşandı. Her hafta farklı bir ifşayla gündeme gelen ve izleyenleri artık bıktıran, tüm gizemi ortadan kaldıran bilgi sızdırma durumları bugün hiç beklenmedik bir kişi tarafından yapıldı. O yarışmacının babası programı ifşaladı. Milyonlarca beğeni, yorum ve paylaşım yapıldı.
Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
MasterChef Kahini adı altında paylaşım yapan hesabın kapatılmasıyla birlikte 2 gündür herhangi bir ifşa olayı yoktu. Fakat bu kez kahin değil, yarışmacının babası. MasterChef Türkiye 2020 büyük bir heyecan, hırs ve eğlenceyle birlikte devam ediyor. Mutfağın tüm inceliklerinin ele alındığı söz konusu program başladığı andan itibaren sürekli olarak ifşa spekülasyonlarıyla gündeme geliyordu. Bunun üzerine izleyenler artık bir gizem durumu oluşmadığı ve bu ifşalara bir son verilmesi gerektiğini söyledi. Ortaya çıkan son ifşa ise artık sabırları tüketti. Önceki ifşalarda genel olarak kimin eleneceği, kimin kaptan olacağı vesaire açık açık söyleniyordu. Bu ifşa direkt olarak ifşalamak amacıyla yapılmış bir şey değil. Şirin mi şirin bir yarışmacının tatlı mı tatlı babasının paylaştığı duygusal gönderinin ürünü oldu. Bu sayede kimin eleneceği belli olmuş oldu. Haftanın 3. oyunu dahi izlenmeden, daha eleme potası netleşmeden kimin eleneceği yarışmacının babası tarafından söylenmiş oldu. İşte o merakla beklenen baba kimin babası çıktı? MasterChef Türkiye'de Tanya mı elenecek? Tanya'nın babasından kafa karıştıran MasterChef paylaşımı. MasterChef ifşalarını yayınlayan kişiler tarafından elenen ismin Tanya olacağı söylenmişti. Fakat buna kimse inanmamıştı. Bu noktada herkesi inandıracak o şey Tanya'nın babasından geldi. Tanya'nın babası resmi Facebook hesabından yayınladığı gönderiyle elenen ismin kızı olduğunu ortaya çıkardı. Eleme adaylarından biri olan Tanya'nın babası sosyal medyada kızı için veda paylaşımı yaptı. İşte bu paylaşıma Acun Ilıcalı'nın ne diyeceği ise bilinmiyor. Hatta Acun'dan baba paylaşımı bekleniyor. Biz de Tanya'nın babası Alkan amcanın sosyal medyadaki bu paylaşımını görünce çaresiz mecburen kabullendik.
Kıbrıslı Tanya'nın babası Alkan Kilitkayalı sosyal medya hesabından kızının fotoğraflarını yayınlayarak "Olsun be güzelim, 100 bin kişi içinden son 12'ye kalmak bizim için büyük bir gururdu. Kalbimizdesin sen, bizim gururumuzsun, sen bizim gerçek şampiyonumuzsun" ifadelerini kullandı. MasterChef'in Kıbrıslı yarışmacısı Tanya Kilitkayalı'nın babasının bu paylaşımı sonrası Tanya'nın elendiği açığa kavuşmuş oldu.